Yıpranmış, kırılmış, delinmiş oto anahtar kaplarınızı yeniliyoruz. Yeni kaplar ile değişim yaparak araç anahtarlarınızı daha kullanışlı hale getiriyoruz. Görmüş olduğumuz anahtar kabı Opel'in Astra J'sinde ve Chevrolet'te kullanılan bir model olup bunlar da kronik olarak kap delinmesi, yani buton yerlerinin delinmesi mümkün. Biz de görmüş olduğunuz model anahtar kabına geçiş yaparak ucun anahtarını çekiyoruz ve bu şekilde oto anahtarlarınızı yeniliyoruz. Sizin de yıpranmış, delinmiş, aşınmış ama sustalı ama bu şekilde kumandalı model anahtarınız varsa bunların kap değişimini yaparak kırılmış olan anahtarlarını da yeniliyoruz. Oto anahtar tamir yaparak kumandanızın ve anahtarınızın çalışır hale gelmesini sağlıyoruz. Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemleri, Atatürk Bulvarı No 10A Eskişehir. Diğer anahtar modellerimizde de diğer markalara hizmet vermekteyiz. Bunun dışında kumanda tamiri, pil değişimi ve anahtar nano kap değişimi ile anahtar kılıflarınızı koruyucu hale getiriyoruz. İhtiyacınız olan anahtarlar için sizi iş yerimize bekleriz. İyi günler dileriz.